Son günlerde ülkemizde ve Bilecik'te arka arkaya gelen orman yangınları hakkında vatandaşlarımıza ne düşünüyorsunuz diye sorduk. Gelin birlikte izleyelim. Son günlerde ülkemizde meydana gelen orman yangınları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani bunu yapan halktır. Halk kendisi yakıyor. Ya ormanlar bile bile hiçbir zaman yanmaz. İsterse ateş çıksa yine yanmaz. Ya elektrik şeylerinde arızalarında oluyor ya da bile bile yakıyorlar.
Yani iklim değişikliğinden falan kaynaklandığını düşünmüyorsunuz.
Hayır, iklim değişikliği alakası yoktur. Genellikle geçen de ben birini dövecektim. Define için adam ormanın içinde şey arıyor. Biz de geziyorduk arkadaşlarla. Az daha vuracaktım yani başıma bela olacak. Adamlar ateş yakmış ormanın içinde. Orman elbet yanacak.
Piknik yapanlar falan onların sayesinde.
Piknik yapanlar, defineciler yakıyorlar. Yani bile bile bu Bilecik'teki ormanların yanmasının sebebi genellikle define şeylerinden dolayı.
Defineden.
Evet.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Son günlerde ülkemizde meydana gelen orman yangınları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yavrum Allah bir daha böyle bir şey yaşatmasın. Bu pek kendi çıkacağı da bir şey değil. Bu artık ülkemize böyle niye böyle oluyor bilmiyorum artık. Bir şu ülkemize, vatanımıza bir sahip çıkan yok. Ormanlarımızı yakıyorlar. Evlerimizi yakıyorlar. Hayvanlarımıza ne zarar? Allah'a nasıl hesap verecekler bunlar?
Ee, sıcak havalardan mı çıktığını düşünüyorsunuz? İklim değişikliğinden mi? İnsan etkisinden mi?
İnsan, insan etkisinden o, olabilir. Bilmiyorum, tamam gözümüzden görmedik ama. Gözümüzden görmüyoruz ama bu öyle bir iş artık gazete gibi bir şey düşünülüyor.
Kasıtlı yapılıyor diyorsunuz yani.
Artık bu az mı bir yer yandı? Hadi ufak bir yer yansa, ha biri sigara atmıştır, söndüremedi, söndürülür. Bu her taraf üç yerden bir köy üç yerden ateş almış. E bu yazık günah değil mi? Onun orada eşyası var, evi var, malı var, babadan dededen hatırası var. Yazık günah değil mi? Bunlar Allah'a nasıl hesap verecekler? Nasıl geceye yastığa başlarını koyup da uyuyorlar? Böyle vicdansız olur mu? Biz Türk milletiyiz. Allah'a çok şükür. Müslüman ülkede, Türkiye'de yaşıyoruz. Niye Türkiye'mize sahip, ormanlarımıza, vatandaşlarımıza, hayvanlarımıza niye sahip çıkmıyoruz? Benim bir geldi kumru, nane vardı saksımda. Geldi orada bir yumurta yaptı, yavruladı. Her gün ben onu hem yavrusu hem kendini seviyorum. Nanemi kuruttu ama ben bir kök nane alırım, başka yerde gene üretirim. Ama o hayvanın sevgisini gel böyle bana çıldır çıldır bakıyor. Beni buradan yerimden şey ama. Komşu olduk ya bir kuş şeyle bile.
Ormanlarda bir sürü hayvanlar yandı, telef oldu tabii.
Yazık günah, kedisi yandı, köpeği yandı. Damda sığır hayvanı büyük baş, küçük baş. Günah değil mi bunlar? Yazık bunlar. Allah bilmiyorum artık. Allah nasıl hesap verecekler? Ötesi niye düşünmüyorlar bilmiyorum.
Teşekkür ederim teyzeciğim, sağ olasın.
Hadi.
Nerede ülkemizde arka arkaya gelen orman yangınları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bu hava sıcaklığının muhalif sıkıntıları olduğu belli.
Biz ilk önce kişiler olarak e, dağda, çöpte cam şişeleri, plastik şişeleri atmamız gerekiyor. Atmamız gerekiyor. Başka şey, şey bulamıyorum be güzel kızım.
Teşekkür. Son günlerde ülkemizde meydana gelen orman yangınları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Düpedüz katliam, cinayet. Ormanlar her şeyimiz yani bizim.
İnsan e, eliyle mi olduğunu düşünüyorsunuz? İklim değişikliği mi, yaz ayları mı?
İnsan eliyle olduğunu düşünüyorum.
Teşekkürler, sağ ol abi. Son günlerde ülkemizde meydana gelen orman yangınları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bilerek yapıldığını düşünüyorum. Yani kasten yapılıyor. Ateşin Çocukları diye varmış. Onlarla ilgili düşünüyorum yani.
İklim değişikliğinden, yaz mevsiminden olduğunu düşünmüyorsunuz yani.
Yok, hayır, düşünmüyorum. Bilerek kasten yapılmış bir şey diye düşünüyorum yani.
Teşekkür ederim, sağ olun. Çok sağ olun, teşekkürler. Son günlerde ülkemizde ve Bilecik'te arka arkaya meydana gelen orman yangınları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani haberlerde genelde e, başka şeylerden kaynaklı olduğu söyleniyor ama hani bence normal değil. Hani birçok yerde e, öncesinde de çıkmıyordu bu kadar yangınların fazla olması. Hani bence kasıtlı olarak yapılan bir şey. Hani devletin de bunlara karşı hani gerekli araştırmaları falan yapılmasını ben düşünüyorum. Şey yapılmasının gerektiğini düşünüyorum. Hani kasıtlı yapılan, aynen kasıtlı olan bir şey oldu.
İklim değişikliğinden ya da sıcak e, yaz aylarından olduğunu değil, insan etkisiyle olduğunu düşünüyorsunuz yani.
Yani bazıları tabii iklim değişikliklerinden de kaynaklı olabiliyor tabii ama hani bu kadar fazla olacağını düşünmüyorum ben ya. Aynen.
Teşekkür ederim. Son günlerde ülkemizde ve Bilecik'te arka arkaya meydana gelen orman yangınları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi çok fena kötü şeyler düşünüyorum. Kızıyorum insanlara.
Pikniklerden dolayı mı, sigara izmariti, yaz sıcak ayları, iklim değişikliği?
Vallahi hemen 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 hepsi hemen hemen hepsi oluyor.
Hepsinden.
Hepsi oluyor yavrum. Yani
Başka?
kendi bilmeyen insanlar da yapıyor o, o işi.
Pikniğe gidip e, düzgün kullanma, söndürmeyen.
Evet. Söndürmeyenler, ha, onlar kızım.
Tamam. Teşekkür ederiz teyzeciğim.
Rica ederim.
Son günlerde ülkemizde ve Bilecik'te arka arkaya meydana gelen orman yangınları hakkında ne düşünüyorsunuz?
Orman yangınları hakkında benim düşüncem çok ilginç. Niye ki vatandaşlarımız bunlara riayet etmiyor. Gelişi güzel izmarit, herhangi bir e, çam e, bar, bardakları, kırık şeyler şeylere atıyorlar. Topluma atıyorlar. Halbuki bunları toplayıp bir poşete koyup çöp tenekesine atmaları gerekiyor. Orman kolay yetişmiyor. Orman bir memleketin can damarı, su damarı. Yani vatandaş olarak bizler bu e, durumlara riayet etmemiz lazım ve e, herhangi bir yanlış bir hareket yapmamamız lazım. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Sağ ol.
Şişelere dikkat edilmiyor hiçbir şekilde yani. E şimdi bir de e, orman kesimcileri var. Onları da düşünmek lazım. Onlar mı yapıyor, nereden çıktığını bilen yok yani.
Teşekkürler. Mi, piknikçilerden mi, ne düşünüyorsun?
Tabii piknikçilerden de var. İklim değişikliğinde rolü var.
Ama bu konuda devletimize teşekkür ederim. Hani elinden gelen son gayreti gösteriyor ve şey yapıyor. Yani yangınları erkenden söndürebiliyorlar. Ne mutlu. Şu anda Yunanistan yanıyor, bak söndüremiyorlar. Hakimisi hükümet de buluyor ama asla kabul etmem. Devletimiz.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ormanlar bizim her şeyimiz öncelikle de, yani ormanlarla ilgili keşke yanmasa. Hani bazı insanlar var bilinçli diyor, bazıları bilinçsiz diyor. Hani işin gerçeği ve detayı olarak baktığı zaman insanlar çok duyarsız. Teşekkürler.
Rica
Ormanlık. Topla tüfekle yıkamıyorlar. Orman yangınlarında yani bizi, Türkiye'mizi bitirmek istiyorlar. Daha ne diyeyim?
İklim değişikliğinden mi, yaz kuraklıklarından mı, e, sigara izmariti, piknikçiler?
Ya olabilir, her şey olabilir de. Fakat e, dediğiniz gibi buna mutlaka yüzde doksan bir düşmanlık var yani. Düşmanlık var. Türkiye'mizi bu şekilde yangınlarla bitirmek istiyorlar. Allah kötülere fırsat vermesin. Ne diyeyim? Allah'a emanet olun. Teşekkür, sağ olun.
Teşekkürler.
İklimden ziyade insanların e, duyarsızlığı, dikkatsizliği, hani sigarayı söndürmeden atmaları, pet şişeleri doğaya atmaları bence sebebi bu. İnsanlar.
Teşekkür ederiz.
Şöyle düşünüyorum. Bunun piknikten daha çok e, insanların sigara atığı olsun ya da e, alkol şişelerinden kaynaklı olsun. Bundan kaynaklandığını düşünüyorum. E, önemli olan yangın çıkabilir. Bu bir cahillik göstergesi midir? Bu da olabilir. Ama e, yönetim olarak da biraz eksik kaldığımızı düşünüyoruz. Çünkü bu yangınlar ilk defa çıkmıyor. Bu sene de çıkmıyor. Her sene tekrarlanan bir şey eğer yine aynı şekilde etki gösteriyorsa bu kesinlikle önlemsizliktir. Yani e, yanlış, kesinlikle yanlış yani.
Ee, geçen senelere göre bu sene biraz daha fazla yangın var.
Ülkenin ciğerleri gibi. Bu şekilde bilmiyordum. Bu şekilde bilmiyordum. Bu daha kötü. Yani yangın her sene olan bir şey. Bu doğal bir afet. Ama alınan önlemler yetersiz oldukça, devlet tarafından e, yeteri kadar önlem sağlanmadıkça seneye daha çok olacağı farkındayız ve bunun daha çok üzeceğinin farkındayım. En kötüsü de şu, şu an röportaj yapıyoruz ve bunun e, ülke adına ne kadar faydası olacak? Bununla, yani ben değil, bunu kimle, hangi ilde, hangi yerde yapılırsa yapılsın ne kadar e, katkısı olacağından yine şüpheliyim. Bu çok üzücü bir şey. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Orman yangınları ile ilgili biz de e, gerek destek, e, yani şöyle söyleyeyim, elimizde küçük kovalarla bile olsa karınca misali e, gittik, e, söndürmeye çalıştık. Ama bunlar bilinçli yangınmış gibi geliyor bana. Hani e, önüne geçilmeli, bunları yapanlar cezalandırılmalı. Hani böyle düşünüyorum.
Teşekkürler çok.
Yani bile ve kasti yapıldığını düşünüyorum. Çünkü, eee, İzmir'de de yandı Gölpazarı'nda ve Gölpazarı'nda Sakarya tarafından geldi ve Gölpazarı'nın arka köyleri yandı ve daha sonrasında Zobran'a sıçrama gibi bir olay oldu. Oranın kasti olarak yapıldığını düşünüyorum.
İklim değişikliğinden ya da sıcak yaz aylarından değil, daha çok insan etkisi olduğunu düşünüyorum.
Tabii, bence de kesinlikle onlardan kaynaklı.
Teşekkür ederiz, sağ olun.
Ben teşekkür
Son günlerde ülkemizde ve Bilecik'te arka arkaya çıkan orman yangınları hakkında vatandaşlarımıza ne düşünüyorsunuz diye sorduk. Vatandaşlarımız bu soru doğrultusunda ikiye ayrılmış durumda. Kimileri iklim değişikliği olarak düşünürken kimileri insan etkisi olduğunu düşünüyor. Haftaya görüşmek üzere, hoşça kalın.